Kıvanç Tatlıtuğ ile Başak Dizer yakın zamanda ilk çocuklarını kucaklarına almışlardı. Anne olma sevinci yaşayan Başak Dizer, sosyal medya hesabından eşi Kıvanç Tatlıtuğ ve annesinin bir fotoğrafını paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kıvanç Tatlıtuğ ile eşi Başak Dizer, yakın zaman önce oğulları Kurt Efe'yi kucaklarına aldı. Kıvanç Tatlıtuğ ile Başak Dizer anne baba olma sevinci yaşarken Başak Dizer'den mutluluk dolu bir paylaşım geldi. Annesi ve eşi Kıvanç Tatlıtuğ'un yer aldığı bir kareyi sosyal medya hesabından paylaşan Başak Dizer fotoğrafa, "Benim sarışınlarım" notunu düştü. Başak Dizer'in annesi Gül Dizer de, damadı Kıvanç Tatlıtuğ gibi sarı renk saçlara sahip. Çiftin oğullarının da sarışın ve renkli gözlere sahip olduğu, hatta babası Kıvanç Tatlıtuğ'a benzetildiği belirtiliyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.